Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi, Cebrail'e ve Mikail'e ve İsrafil'e ve Azrail'e ve İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve münzilel berakati ve tevrati ve zeburi vel incili vel furkan. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedu Resulullah sadikul va'dil emin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Es'eluke ya Rabbel arşil azimi en yerzukani rizkan halalen tayyiben bi rahmetike ya erhamer rahimin. Yemliha mekseline mislina mernüş debernüş şazenüş kefeşta tayyüş kıtmir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi Allah'ım, ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbim. Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Haz Muhammed Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük azim olan arşın sahibi, senden beni helal ve hoş bir rızk ile rızıklandırmanı istiyorum. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi. Debernuş, Şazenuş, Kefeştetayyuş, Kıtmir, Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş,